Uygun ve doğru hasta seçimi ve doğru bir uygulama sonrasında HIFU tedavisinin birçok avantajı bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi hastanın üzerinde herhangi bir kesi ya da delik olmaması, dolayısıyla yara iyileşmesi gibi bir problemin asla bulunmamasıdır. İkinci önemli konu, hastanın tedavi sonrasında e, idrar kanalına konulmuş sondanın, ki hastaların birçoğu bundan hoşlanmazlar, bir ya da iki gün gibi çok kısa sürede e, vücutta kalması, dolayısıyla hastaneden taburculuğun iki gün içerisinde gerçekleşmesidir. Bir başka önemli avantaj, hastanın iyileşme periyodu çok kısa olduğu için normal günlük aktivitesine ya da çalışıyorsa işine bir hafta kadar kısa bir sürede dönebilmesidir. Bütün bu konfor avantajları yanında HIFU tedavisinin tek bir seansta hiçbir zararlı ışın almadan gerçekleşmesi de önemli bir avantaj teşkil etmektedir.